Bu video Patreon'daki Orta Dünya destekçileri sayesinde yapılmıştır. Sam ve Frodo tam sessiz gözcülerin önünden geçip Cirith Ungol kulesinden çıkmışlardı ki Nazgul'ün korkunç çığlığı duyuldu. Sam'in şişeciyi koynuna koyacak kadar aklı kalmıştı ancak. "Koş Bay Frodo" diye haykırdı. "Duvarın ötesinde dik bir uçurum var. Beni izle." Kapıdan yola doğru kaçtılar. elli adımda sert bir dönemeçten dönerek kulenin görüş alanından çıktılar. O an için kaçmayı başarmışlardı. Kapının yıkıntıları yanına tünemiş olan Nazgul korkunç çığlıklar atıyordu. Ama ona cevap veren kimse yoktu. Fakat Sam de Frodo da bunun çok sürmeyeceğini biliyorlardı. Av her an başlayabilirdi. Bulundukları yol ileride bir kavşağa ulaşıyordu. Oraya ulaşmadan hemen önce taştan bir köprü bir uçurumun üzerinden geçmekteydi. Frodo ve Sam can havliyle köprüye koşturdular. Önlerini neredeyse göremiyorlardı. Çünkü Mordor'dan Sauron'un isteğiyle çıkıp ta Minas Tirith'e kadar ulaşan karanlık burada en yoğun biçimindeydi. Hobbitler köprünün ucuna gelmişlerdi ki arkalarındaki Cirith Ungol kulesinden bir sürü çan sesi duyuldu. Borular üflendi. Nazgul çağrısına cevap almıştı. Ve köprünün diğer tarafından da cevap mahiyetinde çığlıklar geldi. O zifiri karanlıkta ne yapacaklarını şaşırdı iki hobbit. Frodo köprünün korkuluğuna gitti. "Çabuk ol Sam, atlıyoruz" dedi. Fakat aşağısı zifiri karanlıktı. Köprüden kendini ilk bırakan Sam oldu. Onu Frodo izledi. Tam onlar düşerken köprüden geçen orkların ayak seslerini duydular. Fakat Sam eğer cesaret edebilse gülecekti. Çünkü düşüşleri ancak dört beş metre sürmüş ve bir öbek dikenli çalının üzerine düşmüşlerdi. Çalılardan kurtulabilmek için hayli uğraştılar. Dikenler pelerinlerini lime lime etti ama sonunda kurtuldular. Tehlike arkalarında kalmıştı ama bir an önce oradan uzaklaşmaları gerekiyordu. Kuzeye doğru gitmeliyiz dedi Frodo ve Mordor'un içlerine doğru yolculukları başladı. Dışarıdaki dünyada yine gün ağarıyordu. Fakat burada her yer hala gece gibi karanlıktı. Uzaktaki dağ için için yanıyordu. Başı artık Frodo çekiyordu. Kuzeye doğru yürümeye devam ettiler. Fakat bir süre sonra Frodo durdu. Bir faydası yok Sam dedi. Bu zırhla başa çıkamayacağım. Yoruldum, bittim. İçimde hiç ümit kalmadı. Ama hareket edebileceğim sürece dağa varmaya çalışmaya devam etmek zorundayım. Yüzük yetiyor zaten. Bu fazla yük öldürüyor beni.
Bu zırhı bulmak için verdiğin uğraşıyı düşünmek beni kahrediyor. Lafı mı olur Bay Frodo dedi Sam. Çok yaşayasın. Elimden gelse seni sırtımda taşırdım. İyi, bırak zırhı o halde. Eğer hanım beni görebilseydi veya işitebilseydi ona şöyle derdim. Bütün istediğimiz biraz ışık ile su. Ama Lothlorien çok uzakta. Sam içini çekti. Frodo ise onu yavaşlatan zırhını çıkartıp yere bıraktı. Yeniden yola koyuldular. Bir süre sonra Frodo, üzerimizde bir kara süvari var dedi. Bir kayanın altına girip saklandılar. Bir süre ikisi de hiç konuşmadı. Geçti dedi Frodo ve ikisi de sığındıkları kayanın altından çıktılar ve hayretle baka kaldılar. Çok uzaktaki dağların silüetleri belirgin suretler halinde simsiyah belirmeye başlamıştı. Gerilerde ışık artıyordu. Sanki havanın yüksek boşluklarında bir dövüş vardı. Mordor'un dalga dalga bulutları geriye sürükleniyor, bir yel estikçe parçalanıyor, dumanlar halinde süpürülüyordu. Soluk bir ışık, solgun bir sabah gibi Mordor'a sızıyordu. Şuna bak Bay Frodo dedi Sam. Bir şeyler oluyor. Her şey onun istediği gibi gitmiyor. Karanlık parçalanmaya başladı. O anda Mart'ın on beşinin sabahıydı. Theoden Pelennor meydanına uzanmış ölüyordu. Soluk ışık gittikçe kuvvetlenirken bir kez daha Nazgul'ün çığlığı duyuldu. Büyük bir hızla batıya gidiyordu. Ama bu sefer attığı çığlık korku yüklü değildi. Keder ve ümitsizlik çığlığıydı. O an hobbitler bilmese bile yüzük tayflarının efendisi belasını bulmuştu. Demedim mi ben sana dedi Sam. Bir şeyler oluyor. Hala biraz ümidin yok mu? Pek yok Sam diye cevapladı Frodo. Olanlar çok uzakta, batıda. Biz ise doğuya gidiyoruz. Ve böylece devam ettiler. Durmalarına neden olan bir ses duyuncaya kadar epey ilerlediler. İnanılmaz ama karıştırmalarına imkan olmayan bir sesti bu. Şıpırdayan bir su. Bir derecikten sular damlaya damlaya aşağıya akıyordu. Sam suya doğru atıldı. Eğer hanımı bir kez daha görecek olursam bunu anlatacağım dedi. Önce ışık, sonra su. Su soğuktu ama buz gibi değildi. Tadı da pek hoş sayılmazdı. Acı ve yağlı gibiydi. Ama yine de onlara harika geldi. Kana kana içtiler. Mataralarını doldurdular. Yürümeye devam ettiler ama en sonunda Frodo artık daha fazla yürüyemeyeceğini söyledi. İkisi birlikte tehlikelere aldırmadan orada uyudular. Uyandıkları sabah kısa bir yolculuktan sonra Mordor'un son duvarının üzerinde buldular kendilerini. Altlarında beş yüz metre aşağıda Gorgoroth Ovası göz alabildiğince uzanıyordu. Hala uzakta kırk mil ötede Hüküm Dağı'nı gördüler. Yangınları azalmıştı ve için için yanan bir uykuya dalmış gibiydi. Onun gerisinde engin bir gölge Barad-dûr görünüyordu. Karanlık güç derin düşüncelerdeydi ve göz içeri dönmüş, kuşku ve tehlike haberleri üzerine düşünüyordu.
Parlak bir kılıç ve azametli bir yüz görmüştü ve bir süredir başka şeylerle pek ilgilenmiyordu. Kapı kapı, kule kule bütün o koca kalesi düşünceli bir kasvete bürünmüştü. Fakat önlerindeki Gorgoroth Ovası karıncalar gibi hareket halinde binlerce minik kara cisim ile doluydu. Her yerde kamplar kurulmuştu. Bazı kampların çadırları küçük kasabalar gibi yan yana dizilmişti. Yollarda bir sürü minik şekil hareket halindeydi. Görünüş hiç hoşuma gitmedi dedi Sam. Çok ümitsiz. Yine de denemek zorundayız diye cevap verdi Frodo. Beklediğimden daha kötü çıkmadı. Zaten geçebilmeyi hiç düşünmemiştim. Artık hiçbir umut göremiyorum. Ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Böylece o dik dağın üzerinde ellerinden geldiğince kuzeye doğru devam ettiler. İyice kuzeye gidip sonra doğuya doğru dönmeyi planlıyorlardı. Fakat kısa bir süre sonra bulundukları yerin geçilmesi imkansız derin yarlarla dolu olduğunu gördüler. En sonunda ovayı ilk gördükleri yere gelip burada aşağıya doğru inen bir yolu tuttular. Bir süre sonra boş bir ork karakolu buldular. Onu biraz geçmişlerdi ki iki orkun sesini işittiler ve hemen saklandılar. Gelen orklardan bir tanesi savaşçı iri bir orktu. Diğeri ise elinde bir yay taşıyan daha ufak cüsseli bir orktu. Hobbitler orkları dinlediklerinde ufak tefek olanın kendilerini bulmaya çalışan bir izci olduğunu anladılar. Hiç iz kalmamış diyorum dedi ufak olan. Önce parlak zırhlar içinde koca bir elf dediler, sonra bir çeşit ufak cüce adam oldu, sonra da isyan eden bir Uruk-hai sürüsü oldu. Belki de hepsi birdendir. Kule yağmalanmış, bizim çocuklardan yüzlercesi temizlenmiş ve tutsak kaçmış. Eğer siz savaşçılar böyle devam ederseniz cepheden kötü haberler aldığımıza şaşmayalım. Peki o kara sinsinin bunlarla alakası ne? O sarkık elli gulugulunun. Bilmiyorum dedi asker. Lanet olasıca. Tam elimizden kaçıp kurtuldu ki onun sağ olarak yakalanması emri geldi. Hem de acilen. Hobbitler saklandıkları yerde tehlike geçtikten sonra bir süre sessizlik içinde oturdular. Orkun gulu gulu dediğinin Gollum olduğu kesindi. Hava henüz daha tamamen kararmamıştı. Batıdan esen kuvvetli bir rüzgar Mordor'un pis kokulu dumanlarını havanın yukarı katmanlarından süpürüp götürüyordu. Saatlerce yürüdüler. İleride bir başka ork kalesi göründü. Bir çıkmaza geldik Sam dedi Frodo. Tutabileceğimiz yegane yol orası. O halde o yola gideceğiz Bay Frodo dedi Sam. O yolu tutup şansımızı denemeliyiz. Tabi Mordor'da şans diye bir şey varsa. Ama önce biraz dinlenmemiz gerek. Böylece Sam Frodo'nun uyumasını bekledi. Sonra usulca onun yanından ayrıldı. Gelirken gördüğü su umudu olan dere yatağına doğru yavaşça gitti. Gerçekten de burada sular küçük bir havuzcuk oluşturmuştu. Sam matarasını doldurdu. Tam Frodo'nun uyuduğu yere geri dönüyordu ki bir kayanın altına kaçan siyah bir cisim veya gölge takıldı gözüne. Çok dikkatli bir yaratıktı. Görülmesi zordu ama Sam'in bu konuda pek kuşkusu yoktu. Sonra gölge gitti.
Sam bir süre Frodo'nun başında durdu. Sonra artık gözleri kapanmaya başlayınca onu uyandırdı. O Gollum yine etraflarda galiba Bay Frodo dedi. İkimizin birden uyuması emniyetli olmayacak. Yat, sıran gelmişken uyu dedi uyanmış olan Frodo. Ve böylece Frodo nöbet tutarken Sam uyudu. Sam uyandığında ışık zayıflıyordu. Yine akşam olmuş, karanlık Mordor'a geri dönmüştü. O karanlıkta on iki mil daha gittiler. Biraz gerilerindeki yol hafifçe kuzeye dönmüştü ve geçmiş oldukları geçit artık görünmüyordu. O anda işte o yolda en çok korktukları şeyin sesini duydular. Hızla gelmekte olan orkların çıkardığı ayak sesleri. Hemen ardından meşale ışıkları göründü. Kaçamayacakları kadar hızla geliyorlardı. Sonunda kapana kısıldık dedi Frodo çaresizce. Öyle görünüyor dedi Sam. Ve iki hobbit ümitsiz bir şekilde bulundukları uçurumun gölgesi altına sığınıp yere oturdular. Sırtlarındaki pis ork giysileriyle o karanlıkta orkların onları görmeyeceğini umarak. Gerçekten de neredeyse öyle oluyordu. Orklar onlara yetişti ve sıranın başı hızla önlerinden geçti. Bunlar Karanlıklar Efendisi'nin savaşına gönülsüzce katılmış küçük cins orklardı. Arkalarında ise ellerinde kırbaçlarla onları koşmaya zorlayan iki iri uruk vardı. Dizi dizi geçtiler. Artık sıranın yarısı geçmişti bile. Derken aniden uruklardan biri yol kenarındaki iki cismi fark etti. Hop sizler ayağa diye bağırdı kırbaçını şaklatarak. Haydi sizi sümüklü böcekler sizi dedi. Yayılmanın sırası değil. Onlara doğru bir adım attı. Firar ha diye hırladı. Aklınızdan bu mu geçiyordu yoksa? Hemen ayağa, sıraya girin yoksa sizi rapor ederim. Zorla ayağa kalktılar. Uruk uzun kırbacını başlarının üzerinde şaklattı ve koşar adım yola koyuldular. Bu zavallı yorgun Sam için bile katlanılması zor bir durumdu ama Frodo için bir eziyet bir süre sonra bir kabus olmuştu. Dişlerini sıkarak koşmaya devam ettiler. Durmadan durmadan ilerlediler. Dikkat çekmeden sıvışmalarının da imkanı yoktu. Frodo'nun gücü artık tükenmeye ve iradesi duraksamaya başladığında birkaç mil gitmişlerdi ve yol bir yokuştan ovaya iniyordu. Sam kendisinin de ancak birkaç adım atacak hali kaldığını hissettiği halde onu ayakta tutmaya çalıştı. Beyi düşecek ve her şey açığa çıkacaktı. En azından o iblis köle başını haklarım diye düşündü Sam. Tam elini kılıcının kabzasına koymuştu ki beklenmedik bir imdat geldi. Artık ovaya gelmişlerdi ve gitmekte oldukları yol Barad-dûr'dan gelen yol ile kesişiyordu. Ve o yoldan da kalabalık bir ork birliği bir an önce kapılara varmak için hareket halindeydi. İki birlik kavşakta kesişti ve bir itiş kakış başladı. Sam birden kendine gelerek bu karışıklığın onlar için bir şans olduğunu anladı. Frodo'yu kendine çekerek yere attı. Orklar onlara takılıp küfürler edip üzerlerinden geçerken yavaşça yarı sürünerek yarı emekleyerek kargaşadan çıktılar.
Etraf karanlıktı ve meşalelerin ışığından çıkmışlardı. "Haydi Bay Frodo," dedi Sam. "Biraz daha emekleyeceğiz, ondan sonra kıpırdamadan yatabilirsin." Son bir ümitsiz gayretle Frodo yerden kalktı. Belki bir yirmi metre kadar zorlukla gidebildi. Sonra hiç beklenmedik şekilde önlerinde beliren alçak bir çukura düştü ve orada ölü gibi yatıp kaldı.